Ahmet Arısoy, e, Teknik Üniversiteye bin dokuz yüz altmış yedi yılında girdim Makine Fakültesine. beş yıl o dönem, o zaman beş yıldı. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında mezun oldum. kırk beş yıl İstanbul Teknik Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak görev yaptım. Ve beş yıl önce emekli oldum. Dolayısıyla bin dokuz yüz altmış yediden bugüne bakacak olursanız elli beş yıldır Teknik Üniversitedeyim. Üniversiteyle ilişkilerimi emekli olduktan sonra e, kaybetmedim. İ T U ile kesintisiz elli beş yıllık bir e, geçmişim var. E, ben liseyi Ankara'da okudum. E, benim liseyi okuduğum yıllarda e, İstanbul Teknik Üniversitesi e, herkesin bir biçimde rüyası olan bir okuldu. Özellikle mühendis e, anlamında. Mühendisliğin de e, Türkiye'deki tek şeyi o dönem, e, e, tek yeri e, İstanbul Teknik Üniversitesi'ydi. O dönem giriş sınavları öncesinde bir sıralama yapıyordunuz. E, bu sıralama içerisinde Makine Fakültesi'ne düştüm. Yani o e, tam bir tercih değil, aynı zamanda şartların sürüklemesiyle olan bir tercih. Ama sonrasında buraya düştüğüm için e, çok mutlu oldum. Yani Makine Fakültesinden mezun olmak ve e, yaptığım işi, elli elli beş yıldır yaptığım işi e, yapmış, yapmış olmak e, benim için çok mutlu, çok doğru bir karardı. Rüyalarım bir biçimde <laughs> gerçek oldu diyebilirim. Yani teknik üniversiteli olmak e, o dönemde e, o dönemde e, gerçekten e, bir idealdi. Çünkü e, İstanbul Teknik Üniversitesi'nin e, yeri çok başkaydı. Ve oradan mezun olan insanlar çok iyi koşullarda, gazetelerde o dönem e, ilanlar çıkardı. İşte e, İstanbul Teknik Üniversitesi mezunu E, eleman arıyoruz diye. Yani işte karayolları, şirketler, şunlar bunlar, düşünebiliyor musunuz? Koca sayfa ilanlar çıkardı. Teknik üniversite mezunu eleman arıyorum diye. Ve çok yüksek ücretlerle, yani hiçbir başka üniversite mezununun alamayacağı ücretlerle işe başlardınız. Birçok arkadaşımın aslında şeyinde olan, girmek istediği, rüyasında olan bir okuldu yani burası. Bizim dönemimizdeki eğitim öncelikle matematik altyapısına dayanırdı. Çok kuvvetli bir matematik altyapısı alırdık. Hocalarımızın bu uzun ders saatleri içerisinde bizi eğitimiyle bir biçimde kompanse ediyorduk. Yani dışarıda olmayan bilgi bize özel olarak aktarılabiliyordu. Dolayısıyla teknik üniversiteden mezun olduğumuz zaman altyapımız gerçekten çok kuvvetliydi. Mühendislik altyapımız çok iyiydi. Matematik altyapımız ve buna bağlı temel bilimler ve bunun sonrasında uygulamalı mühendislik konularında çok donanımlı olarak. Dolayısıyla bu önemli olan bu altyapıydı. Bu altyapı hayatta pek çok şeyi başarmakta bize çok büyük yardım oldu. Tabii şunu da söylemek isterim. Teknik üniversiteye o dönemde anlattığım koşullar altında Türkiye'nin en iyi beyinleri gelirdi. Yani mesela bizim makine fakültesine o yıl yüz seksen kişi girdi. Bu yüz seksen kişi daha sonra bu, bu bizim genel makina, o zaman makinaydı. Hala da makine fakültesi ama şu anda genel makina eğitimi yapıyor. O zaman gemi, uçak ve işletme, bugünkü işletme, endüstri mühendisliği, bütün bunlar hepsi makinenin içerisindeydi. Yani o yüz seksen kişi bugün birkaç fakülteye bedel. Sonuç olarak bu insanlar Türkiye'nin ilk beş yüzü içerisinde olan insanlardı. Dolayısıyla hamur çok güzeldi ve bunu işleyen insanlar, öğretim üyesi kadromuz çok değerliydi. Bu insanlar bunun sonucu olarak gerçekten çok donanımlı olarak ve çok hazır olarak hayata atıldık. Türkiye'de olduğu gibi Türkiye'de Türk sanayine çok ciddi katkılarımız olduğunu söyleyebilirim. Çünkü özellikle makine olarak endüstriyle iç içe, Türk sanayine, Türk endüstrisine, sonuçta Türk toplumuna çok ciddi katkılarımız oldu. Ama yurt dışında da birçok faaliyetlerimiz oldu. Orada çalışmalarımız oldu ve uluslararası alanda yaptığımız çalışmalar oldu. Buralarda da hiçbir biçimde kimseden eksiğimiz yoktu. Benim Amerika'da belli bir süre yaşadım. Orada olduğum yıllarda bizim mezunlarımız çok üst düzeyde bir üniversitede ben çalıştım. Bizim mezunlarımız çok rahatlıkla kabul edilirdi o zaman oraya. Çünkü oradaki örnekleri bizim mezunlarımızdan orada öğretim üyeliği yapan insanlar kendilerini çok iyi ispat etmişlerdi. Dolayısıyla gerçekten bu üniversite bize o zaman çok büyük katkıları oldu, bizi çok iyi yetiştirdi. Burada şunu söylemek lazım. Teknik üniversite geleneği olan bir üniversite. İşte iki yüz ellinci yılımızı kutluyoruz. Bu iki yüz elli yılın e, tabii e, ne kadarı e, modern üniversite anlayışı içerisinde ve yapı içeris-, yapısı içerisinde geçti. Ama Türkiye bazında baktığımız zaman sonuç olarak Türkiye'nin en eski teknik üniversitesiyiz. Kuşkusuz bütün Türkiye'nin öğretim üyesi kadrosunun da beşiği kaynağı teknik üniversiteydi. Buradan mezun olan insan her şeyi maddiyatla değerlendirmeyip sonunda özverili olarak topluma bir şeyler kazandırmaya çalışmalı. Yani bir toplum bilinci, bir millet bilinci, bir ülke bilinci ve onun için fedakarlık yapma bilinci ol, olmasını isterim. Öyle mezunlar olmasını isterim. Tabii ki çok donanımlı olmalarını isterim. Çok rekabetçi olmalarını isterim. Mutlaka esnek, tartışabilir ama bütün bunları yaparken de tabii ki donanımlı olmaları lazım. Bence bu her zaman geçerli olan bir şey olacaktır. Geçerli olan bir, bir kural olacaktır diye düşünüyorum.